Solunum yapıyorsun evet. Çünkü solunum yapmazsan zaten ölürsün. Ee, ama bunu davranışa döktüğün için, nefes alışverişinde değişiklikler yaptığın için e, burada zihinsel, duygusal, fiziksel birçok noktayı bedenine nefesle işlediğin için de orada e, senin yaşam tarzın tamamen nefesinin e, algısına ve nefesinin şekline göre değişmeye başlıyor. Biz de seanslarda zaten e, o doğal nefes dediğimiz alana kişiyi tekrar getirmek üzere çalışıyoruz. Yani aslında kural çok basit. E, almadan önce beklemediğin, vermeden önce beklemediğin, akışta ve bağlantıda aldığın bir nefes var ve bu nefes senin kendi doğalın. E, buraya tekrar kendini taşıdığında, yani nefesini almadan önce beklemediğinde, vermeden önce beklemediğinde, bir bağlantıda olduğunda nefesinle zaten bedeninle de bağlantıda oluyorsun ve e, bedeninle bağlantıda oluyor olmak seni zaten bu dünyada var kılıyor. Şimdi nefesinin farkındaysan, bedeninin farkındaysan, bir ruh taşıdığının farkındaysan, e, sürekli o konuşan zihnine müdahale edip anda varoluşunun farkındaysan, e, bu dünyada varsın zaten, şu an yaşıyorsun. Ama bunların farkında değilsen, e, sadece e, nefesinin bile farkında değilsen, o zaman zaten anda değilsin. Geçmiştesin, gelecektesin, kaygıdasın, endişedesin. Dolayısıyla kendi varoluşunu yaşamadığın bir hayattasın. Ee, buraya tekrar insanın kendini getirebilmesi eşittir doğal nefesine tekrar dönüyor olabilmesi. Aslında çok basit bir şey ve e, çalışmalar da çok basit çalışmalar. E, ama aynı zamanda e, basit derken hani içerik çok tabii ki dolu. E, öğrenme şekli çok basit. E, sonrasında insana getirisi, kazancı çok fazla. Ama zaten ben nefes alıyorum ya mantığında olduğumuz için e, bu kadar mucizevi bir alanın e, bize katkılarından maalesef uzak kalıyoruz ve başka hayatlar, e, başkalarının bize biçtiği roller, kendi kimliğimizden uzak, e, mutsuz bireyler olarak hayatımıza devam ediyoruz.
Videonun tamamını Gökhan Sevinç ile Yaşamın Şifresi YouTube kanalından izleyebilirsiniz.